Selam Terazi Burcu arkadaşlarım. Oo, Şubat ayı aylık yorumunuza hoş geldiniz. Yine aşk, ilişkiler, iş ve kariyer alanlarınıza bakacağız. Bu ay neler bekliyor? Ay ters bir şekilde geldi. Yani ters derken açık bir şekilde geldi. Demek ki ay buradan da güneş doğuyor. Yani ne diyebilirim ki Terazi Burcu arkadaşlarım, bu ay şanslı olacağınız, özellikle aşk, ilişki ve iş, kariyer derken çıktı. Yani demek ki bu ay işiniz yoksa iş bulabilirsiniz. Bir aşkınız varsa ona kavuşabilirsiniz. Ay çok güzel enerjiler olarak çıktı yani. Okumak istedim açık geldiği zaman. Kapalı gelseydi alacaktım arkadaşlar. Kapalı gelenleri alıyorum birer birer gelince. Ve açık geldi. Ben de size okumak istedim. Güzel de bir kart. <laughs> Bir tane daha geldi açık bir şekilde. Yani plansız. Ama korkularınızdan ve umutsuzluklarınızdan sıyrılmanız gerektiğini söylüyor bu kartta. Güzel gelişmeleri yaşayabilmek için. Ay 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 gerçekten yani şu kapalı bir şekilde geldi, alalım. Bu ay yoğun yoğun geçiyor gibi görüyorum Terazi Burcu arkadaşlarım için. Dur bakalım. Kartlarınızı seçelim ve okumaya başlayalım arkadaşlar. Bu ay sizleri neler bekliyor olabilir? Öngörülerimize bakalım. Burası aşk haneniz arkadaşlar. Aşk durumunuza buradan bakacağız. İş ve kariyer durumunuza da buradan bakacağız. Buraya da genel üç kart seçeceğiz. Ayın geneli için nasıl enerjiler hakim olabilir? Buna bakacağız. Evet, birkaç desteğiyle de destek alacağız arkadaşlar. Geldi. Buraya attı kendini. Orada dursun. Evet. Melek tarotumuz olmazsa olmaz. Şu ilk kart geldi. Sanki bu da bir beni çıkart diyor. <laughs> Hadi bakalım. Bu destemizden de alalım bir tane. Ay geldi bile. Bu da geldi. Ters bir şekilde geldi. Hadi bakalım.
Ben yine de daha kartları açmadan biraz böyle dolu dolu bir ay gibi geldi bana. İyi mi kötü mü bilmiyorum ama böyle sanki maceradan maceraya koşacakmışsınız gibi bir his içimi kapladı nedense. Bir de meleklerimiz size nasıl bir mesaj veriyormuş bu ay için geldi. Vallahi geldi yani. Bir de aşk kartı alıyoruz sizin için. Geldi. Bu da geldi. Yani birçoğunu ben seçmedim, <laughs> onu söyleyebilirim. Evet, Terazi burcu arkadaşlarım, bu ay sizi aşk ilişki durumlarınızdan nasıl enerjiler bekliyor? Evet, bir eli kolu bağlı enerjiyle başlıyorsunuz belki aya. Yani ne yapacağım, nasıl sonlandıracağım, belki bir ilişkiyi sonlandırmak istiyorsanız ya da bir ilişkiye başlamak istiyorsanız nasıl başlayacaksınız ya da bir ilişki içindeyseniz hepsini, bütün seçenekleri söylüyorum. Siz kendinize göre alın diye arkadaşlar. Evet. Ya da bir ilişki içindeyseniz bu ilişkiyi nasıl devam ettirebilirim, nasıl devam edecek, bu sorunlar nasıl bitecek derseniz bitiyor. Bu ay bitiyor. Toprak onlusu çıkmış arkadaşlar. Bu gerçekten güzel bir karttır. Hem finansal anlamda ama şu anda aşkla alakalı baktığımız için şunu söyleyebiliriz. Mutlu bir aile hayatı, yani evliyseniz eşinizle aranızın düzelebileceğini, ailenizle ilişkilerinizin de düzelebileceğini. Ay, bu kartı da alamadım buradan. <laughs> Düzgün dursun şurada. Evet, bir kutlama, bir mutluluk görünüyor size. Bir tamamlanma bu ay. Yani bir evlilik arefesindeyseniz artık e, işlerin kesin olarak ciddiye binebileceğini de görüyoruz. Ah, zaten kupa kralımız çıkmış. Çok güzel. Hmm, bu olmadı. Evet. Hayatınızdaki kişi sizi üzdüyse, kırdıysa diyeceğim ama bir saniye önce şunu söyleyelim. Aşk kartımız, yeniden aşık olacaksın. Ya aynı kişiye yeniden, yeni birisini istiyorsan yeni birine de aşık olabilirsin. Bunu devamlı okuyacağız arkadaşlar. Şimdi okumamıza geçelim. Burada şunu görüyoruz. Evet, bir ilişki içindeysen, aynı burada söylediğim gibi ve bu kişi senin gerçekten kalbini kırdıysa, seni mutsuz ettiyse, sürekli dengesiz hareketler, davranışlarda bulunduysa, ilişkiniz bir e, dargın, bir barışıksa, bu ay birazcık sanki bundan, bu kişiden arınıp ayrılıp kurtulacağınızı görüyoruz. Bu kutlama enerjisini ben ona yoruyorum şuradaki. Tamamlanma, yani bunu bitirip artık hani bu eli kolu bağlı enerjiden çıkıp bu durumu bitirip artık gerçekten mutlu olabileceğin, belki de yeni birine aşık olabileceğin bir ay olarak görüyorum. Terazi burcu arkadaşlarım için. Ve aynı zamanda bir ilişkiniz yoksa geçmişten gelen, daha çok geçmiş enerjisi olarak görüyorum. Geçmişten gelen bir erkeğin ya da bir kadının e, sizi gerçekten e, kazanmaya çalıştığını da görebiliriz. Yani bu kişi daha önce sizin kalbinizi kırdı, belki araya üçüncü kişileri soktu vesaire vesaire. Siz biliyorsunuz zaten artık bütün kartların anlamlarını, birçoğunu. Yani sizi üzdüyse, kırdıysa, araya başkalarını soktuysa, başka biriyle aldatmış da olabilir. Yani siz kendinize göre alın. Bu kişi artık e, ilişkide bir denge isteyerek gelip sizinle barışmak isteyebilir. Siz de bunu kabul de edebilirsiniz yani. Belki de siz de bunu bekliyordunuz. Bu ay böyle bir şey bekliyorsanız bir barışma olabilir. Yani bu kişiye yeniden aşık olabilirsiniz. Artık o sizin kararınız. Eğer hayatınızda biri yoksa da dediğim gibi geçmişten gelen birisi olabilir ya da ben burada yeni birini görmüyorum. Hani geçmişten gelen bir durumu da şifalandırıyor olabilirsiniz. Bunun sonucunda buradaki bitiş bu da olabilir. Bitiş ve sonlandırma bu da olabilir. Geçmişten gelen durumlarınızı şifalandırarak artık yeni bir ilişkiye açık olabileceğinizi hissettiğiniz bir ay olabilir. Yeni birileri ufak tefek böyle hayatınıza girebilir. Birilerinden hoşlanabilirsiniz. Birilerine karşı duygularınız olabilir. Gibi gibi. Yani evliyseniz bu kişi eşinizse beklediğiniz, istediğiniz ya da aranızın bir türlü düzelmesini istediğiniz, beklediğiniz kişi eşinizse de onunla da yine e, düzelmeler kesinlikle görünüyor. Kim olursa olsun arada. E, yine de bu kişilerin aradan birazcık zar zor e, çıkacağını da söyleyebilirim. Burası birazcık uzun oldu ama böyle bir durum. Yani ailesi falan aradaysa bu durumların birazcık zor bir şekilde e, düzeleceğini görüyoruz. Yine bu kişi gelip size sevdiğini ve istediğini söyleyecek ama bu kişilerin biraz aradan çıkması birkaç ayınızı alabilir. Biraz süre alabilir. Evet, iş ve kariyer hayatınıza bakıyoruz. Denge. Yine yin yang çıkmış denge enerjilerinde. Yeni başlangıçlara hazır ya da parayla ilgili güzel küçük küçük güzel gelişmeler yaşayabileceğiniz birleşme kartımız da çıkmış. Hadi bakalım bir de buradan bakalım. Güzel yani aşk hanesinden daha güzel. Evet, bu kart az önce de kendini atmıştı güneş kartından sonra. Birazcık maddiyatla alakalı korkularınız var. Özellikle bir aileniz varsa, aile kurduysanız ya da bir birleşme, bir aile kurma yolundaysanız terazi burcu arkadaşlarım özellikle yan yana çıkmış. Ay biraz da hızlı oldu sanki. Nefes bir alalım. Evet, özellikle bir aile kurmaya, bir birleşmeye e, devam etmeye çalışan, bir birleşme oluşturmaya çalışan bir terazi burcu arkadaşıysanız, arkadaşımsanız <laughs> bu ay birazcık finansal konularda korkularınız ve umutsuzluklarınız çalışıyor olabilir, hakim olabilir. Çünkü neden? Belki finansal durumunuz daha yeni yeni düzelmeye başlıyor ve belki şu an değil, e, Şubat ayının içerisinde bu düzelmeye başlayabilir ve düzelme var. Evet ve bir erkek ya da bir kadın figüründen, yani sizden yaşça büyük ve deneyimli birinden de yardım ve destek alabilirsiniz finansal konuda. Aynı zamanda işiniz yoksa bundan dolayı biraz umutsuzluğa kapıldıysanız işinizle alakalı da sizden büyük, yaşlı, olgun ya da profesyonel birinden de yardım ve destek alabilirsiniz işle alakalı. Bunu söyleyebilirim. İşiniz varsa dediğim gibi birazcık maddi durumların ödemeleriniz gecikebilir vesaire gibi gibi. Yani Şöyle ortalama dersek arkadaşlar, işiniz varsa bu işinizden yine kazançlarınız artmaya başlayacak ya da aynı şekilde kazanmaya devam edeceksiniz ama size yetmediğini düşünebilirsiniz. Ailenize ya da size yetmediğini düşünebilirsiniz. Bir aile kurmak için e, bunu size yetmediğini düşünebilirsiniz. Birazcık kendi kendinize yetemediğinizi düşündüğünüz bir aydasınız. Biraz zorlanırsınız bu konuda böyle devam ederseniz. Yardımları ve destekleri almayı kabul etmeyi unutmayın arkadaşlar. İşiniz yoksa da yine dediğim gibi ümitsiz olmayın. Güzel haberler gelebilir yakında. Özellikle dediğim gibi profesyonel insanlardan. Ay çok güzel. Bu ayın geneli için sabır enerjisi. Aynen öyle. Yani bu ay birazcık sabır enerjisi çalıştırmanız gerekiyor. Aşkta da, ilişkide de, hayatta da, her türlü. Bu ay bu. <clears throat> Yine aynı hava kralı çıkmış. Profesyonel bir tavsiye. Ya her konuda e, sizden daha profesyonel ya da daha çok e, yaşamış görmüş bir insandan profesyonel bir destek alabilirsiniz. Ay yine aynı şey çıktı. Yardım ve destek. Aa, hem iş hem de kariyer konusunda görüyor musunuz? Cidden yani. Belki bu kişi biraz e, dini olarak yüksek bir insan olabilir. Aynı zamanda bu ay için yeniden doğuş görünüyor. Yani küllerinizden yeniden doğacaksınız diyebilirim arkadaşlar. Terazi burcu arkadaşlar. Ve bu kişi babanız da olabilir, size yardım ve destekte bulunan kişi. Hem iş konusunda yüksek stresleriniz var. Çok e, üzerinizde üzerinize binmiş yükler var. Aşklarda yeni bir başlangıç var ya da bir barışma var yine aynı şekilde. Bununla ilgili de o kişinin desteği ve yardımı olabilir. Belki bu kişi işte çalıştığınız, bir arada çalıştığınız bir abiniz gibi gördüğünüz, bir ablanız gibi gördüğünüz birisi olabilir. Size tavsiyeler verebilir. Siz derdinizi onu açabilirsiniz gibi gibi. Genel olarak da böyle görünüyor bu, bu ay. Oy, nefes alamadım. Hizmete odaklan demiş meleklerimiz. Ne demiş? Ruhun sadece sevinçle hizmet etmeyi ve daimi bir saadet ırmağında yüzmeyi arzular. Bu ırmak sana sürekli ihtiyacın olan her şeyi sağlar. Her durumda ve her yaptığın işte bütün dikkatini bu verme ve alma ırmağında kalmaya devam et. Yani alma verme dengenizi de koruduğunuz, sürekli olarak, ay çok güzel resmedilmiş gerçekten. Sürekli olarak e, aldığınız şeylerin karşılığını ya da e, bir şey verdiğiniz zaman onun karşılığını almayı unutmayın diyor. Alma verme dengesinde kalın. Ve hizmete odaklanın. Yani yaptığınız şeye gerçekten aşkla yapın, sevgiyle yapın diyor arkadaşlar. Aldık kabul ettik terazi burcu arkadaşlarım. Öyle de oldu. Beğenilerinizi, yorumlarınızı bekliyorum. Sizleri çok öpüyorum. Hoşça kalın.